Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi hatırlıyorsunuz, katilden kaçış diye bir video göndermiştim. İşte o bölüm. Onun ikinci, kaçıncı bölümü hatırlamıyorum. Ha evet, bu ikinci bölüm. Aha. Gel. Şu adam kimse gelse. Aa, kazandık. Şey oyundan çıktı katil. Çok ses duyuyorsanız gördüğünüz gibi bakın kazandık. Oley. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bazen size bir şeyler olabiliyor. Ama bir şey olmaz. Hadi map seçelim. Şu kızı sevdim la. Ben çıkamıyorum ama. C'ye basınca yine. Oo, bu yeni gelmiş. İlk kez gördüm yani ben bunu. Hadi otuz iki saniye boyunca trading. Trading var. altı level. Ben kaç birim? Nasıl atıyoruz? Çok merak ettim. Sıfır liram var şuradan. Oo, şunu çok sevdim. Şu yüz çelik olanı çok sevdim. Epeycik bir yerde. Ana ben buraya düşmüşüm. Hatırlıyorsunuz değil mi? Daha ezikken ben bunlardan oynuyordum. Siz ne değil mi? <gasps> Dead by bu aynısı katil. Böyle bir ah çok da rüzgar var, saçlarım bir şey yapıyor. Hadi ya oyun başla. Adamlar gelirse ben ne yapıyorum söyleyeyim. Alttan böyle kafama vuruyorum, düşüyorlar. En çok seviye sekiz ana. Ben Survivor'ım. Bilgisayarları bir kod girince oyundan yani kendisi girecek. Ben neden direkt ben, ben burada da oldum. Sizi kapatayım sana. Bu seslerden korkuyorum bir an gidecek. Saklansam tek yok. Ya. Burada da ne var ya? İlk kez gördüm burayı.
Bu ne ya? Hadi. Bakın o, o et şu beyaz yerine geldiğinde E'ye basın kesinlikle. O zaman katil anlamaz. Nerede olduğunuzu. Herhalde. Aa. Ama yine de yapın. Katil gelmedikçe sorun yok. Ses açacağım. Bakın bir şey olmadı. Katilin gelişinde ses duymalıyım. Ekrana gidiyor bir şey. Tamam. Babam birazcık kısıyor. İnşallah duymuyorsunuzdur yani. Çok ses de yapmak istemiyorum. Kaç. Katil geliyor. Anana. Anneciğim anne. Yardım et anne. Kaçmalıyım. Oh vurdu. Ha geçtim. Kaçıyorum. Ya katil tutma. Tutamayacak kesin. Ben de tutamıyordum eskiden. Çekil. Çekil hayır. Kaç. Sıkıştım. Çok hızlı ya. Nereden kaçabilirim? Kaçmalıyım. Buradan çıkamam. Ana ne oldu da? Oyundan mı çıktı tekrar katil ya? You failed it. Ee, hayır ben yaşıyorum. Oyundan çıktı ya. Allah'ım bir türlü de yaptırmıyorsunuz. Bir türlü de level atlıyorsunuz. Oh. İki level altı level olmak istiyorum. Benim levelim burada yazıyor. Ben eskiden...
Hello guys. Ben Demirhan.
Ya.
Aa, ben bu oyundan korkuyorum.
Neden?
Adam çekiçle kafamıza.
Ee, ne olmuş?
Hayır onu... Ha, tamam biz bunu seçin. Ki. Şu. Yo az önceki bu üç. Onu yine de biliyorum. Veremem. Acaba hangisi olsa en son hangisinde kalırız? Bunda kaldım. Aslında onda kaldım da bunu onu hiç bilmiyorum. Ama üzüldü bu kız sanki. Klasik ne ya? Ben oldum canavar. Çok iyi, oley oley. Ama içten göreceksiniz tabi. Bakın biz bunları böyle yapacağız. Ben artık eğilemem. E de yapamam. Ben de bakın Q ve E işareti. Ne oldu? Ha, daha yeni kalktım ya. İlk kez oluyormuş gibi ya. Yürüyeceğim ve kapıdan çıkacağım. Onlardan nam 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 yiyeceğim. Neden E var söyleyeyim mi? Q'ya basınca sanırım. Ben bir canavarım. Şu taraf daha iyi. Heh. Buralara çok geliyorlar. Ana. Böyle basınca. Heh. Hadi ya. Birisi bilgisayar yanlış yapsa. Ne olacak? Şu gözüme takıldı. Ay bu fike. Twitter diyor ya. Ya of, oyun da bayağı kasıyor bende. Döndük. Bu kapıyı açacağım şimdi. Ana. Buraya kursam. Buraya birisi geliyor. Şurada mı kalsam? Hii, iki tane kalmış. Kesin buralara birileri geliyor. Oyunda yedek bilgisayar var. Ne ırmak?
Ama ben video çekiyorum. E, babaya söyle baba. Of. Arkadaşlar gideceğim. Sakın inşallah telif yemeyiz. Ondan diyorum ki televizyon sesini kıs. Reklam var. Irmak da çok tatlı, kıyamazsınız. Gösteremem. Tamamdır, açtık. Yürü. Fırında adam hiç bulamadım ya. Hemen oraya koş. Oradaki ya son. Son bilgisayar o. Ekstradan bir bilgisayar daha var. O çok zor. Hepsi kıtırıma kıtırıyor. Yanımda yani. Tam. Ana yürüyemiyorum. <laughs> Bir adım da yapamadım. Q'ya basacağım. Koşamıyorum. Geri gidiyor. Keşke elim olsa ya. Bundan gidemiyor muyuz öbür tarafa? Tamam. Açtılar. Hemen koş. Her ikisi de. İnşallah hiç kimse kaçmaz. Bir adam bile göremedim ya. Yazık bana gerçekten. Kaç yıldır oynamıyorum. Ya ya artık Biberagom diye. Ah be, hep işte sakın şey oldunuz diye böyle böyle olmayın sakın. Çok kötü yani, ben oynamayı bilmiyorum. Hepsi kaçtı. C var, Q var. Yani çok anlayamayacaksın. Biberagom birisi var, o gibi kötü oyun. Geldim. Sakın katil olunca sevinmeyin ha. O kadar kötü ki. Son bir maç mı oynasak? Yok. on bir dakika olmuş. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer beni arkadaş ettirmek istiyorsanız inşallah çalmaz. İsmim Derin Oyunda kırk. Profilim de şu. Arkadaş edinmek istiyorsanız ve durun. Ka- yani size bilgilerimi göstereyim. Ay posta değil, şifre değil, onlar değil.
Güzel yani bir oyun. Onu da severim. Bildiğiniz gibi ismim Derin Oyunda kırk. Bakın. Avatarım bunlar. Böyle yani. Sakın ama. Sakın benim gibi yapmayın ve kanmayın sakın. Adopt Me'deki profilimi çok göstermeyeceğim. elli arkadaşım var. İsmim Derin Oyunda kırk. Orada videoyu durdurup görebilirsiniz. En çok sevdiğim oyun Adopt Me. Gördüğünüz gibi bunlar çok... Şuraya kadar çok seviyorum. Bunların ikisini bilmiyorum. Ve şunu da. Yani güzel yani, tamam mı? O. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben buna bence on veya beş like gelir. Veya üç. Onlar gelirse kışkırtma, kışkırtma. Abim o bana çekmişti ama göndermedik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.